Hepiniz kanalımıza
Hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Bizleri soracak olursanız biz Allah'a şükür.
Çok iyiyiz. Şükür elhamdülillah.
Şimdi işten geldik, bir duş aldık. Birazcık bir 10-15 dakika oturduk, dinlendik. Tabii dinlenebilmişsek eğer. Şimdilik işlerimiz var. Onları halletmeye gidiyoruz.
Allah'ın izniyle.
Evet. Sonra da size küçük çaplı bir alışveriş videosu çekeceğim. Belki de büyük olur, bilemeyiz. İzleyip görmek lazım. Bakalım bakalım neler yapacağız. Hadi gidiyoruz. Lay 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 lay, ben Güney Senay, annem de seviyor. Gidiyoruz. Bir gün bu işte şu telefonu bir gün düşüreceğim ha, Allah korusun. Buradan Arzu ablacığıma selam olsun. Arzu ablacığım gille gelmiştik buraya, kokoreç falan yemiştik. Yine oraya geldik biz, köfte yiyeceğiz ama bu sefer köftesi de gerçekten çok güzel buranın. Ne bileyim, kokoreci de güzel, köftesi de güzel. Adam helal olsun, her şeyi yani güzel yapıyor, lezzetli, tadı var yani. Yemek olarak da böyle yapalım dedik bugün. Dışarıda yiyelim dedik. Güzel bir mekan zaten. Her geldiğimde hemen hemen çekiyorum sizlere de burayı. Şöyle Barış da burada. Size bakın kimi göstereceğim. Bunu çektim mi bilmiyorum. Belki çekmişimdir ama o zaman küçüktü. Şimdi bir daha çekeyim. Gel. Gel bakayım, seni ablalara göstereceğim. Susadın mı annem? Susamış. Orada bir tane daha köpek var. Ona bakıyor. Görüyor musunuz? Gel. Seni ablalara bir göstereyim kız. Şşş. Kuyruk sallama. Şşt. Bir ablalara merhaba de. Hav hav hav. Aman. Sıcak mı çarptı seni? Ha? Güzel gözlü. Aman kedi de geldi.
Ne yaptı? Saldırı.
Yok yok.
Ne yaptı? Dişini mi gösterdi?
Aman.
Ben yaptım. Ben yaptım ben. Ablam ölüyor. Şaka yapıyor.
Bir şey yapmıyorlar mı bunlar kedi köpek?
Alışmışlar.
Aman ne güzel. Ya ne güzel anlaşıyorlar. Koklaşıyor. İnsanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa. Tamam annem tamam. Çok da yaklaşma, ben korkarım öbürkü türlü. Öbürkü de bekliyor orada hala. Aman bizecik ne kadar küçük. Bunlara bu abi, işte buradaki abi bakıyor. Köpeğe de kediye de.
Ya da kedi köpek nasıl bakıyor bak.
Hem mamalarını veriyor hem sularını veriyor.
Kedi köpek kediye nasıl bakıyor?
He. Yani bunlara burada bakıyor. Kulübesi falan da var ileride. Soracak olanlara şimdiden söyleyeyim. Bu kediyi bile kaç kere veterinere götürdü. Rahatsızlandı. Allah'a şükür şimdi çok iyi. Önceden çok çok zayıftı. Çok kötü durumdaydı. Ben gördüm, şahit oldum. Şimdi gayet sağlıklı. Tarçın'a benziyor Neslihan ablanın kedisine. Hani renk olarak.
Bu da köpekçik. Allah'ım ya Rabbim ne güzel yaratmış kedisini, köpeğini, her şeyini ya Rabbim. Ay ay. Dükkan da burada. Abi burada pişiriyor. Kendisi de burada. Öyle. Barış da burada. <laughs> Neyse gelince bir daha gösteririm. Ve köftemiz geldi. Size şöyle göstereyim. Göz hakkınızı da helal edin canlarım. Bize de afiyet olsun. Bu arada bir de yanında böyle turşu biber ve turşu salatalık Veriyorlar.
Evet abi.
Biz de içecek olarak da ayran istedik. Barış da tost makinesine bastırttırdı tekrardan. Ben ama gerek yok dedim. Böyle daha güzel dedim. Bu şekilde yemeğimizi yedik. Şimdi de şoka gidiyoruz. Ben giriyorum. Siz kapıda bekleyin, tamam mı canlarım? Beni bekleyin. Neyse hadi hadi iyisiniz. Sizi de içeri koydum bu sefer. Bakın toplar var. Basketbol topu falan. Sonra paspaslar var. Kapı paspası. Bakın fincan takımı var. Böyle çok güzel rengarenk. Bu benim hoşuma gitti ama almayacağım tabii ki de. Gerek yok o kadar da. Sonra şunlar da çok hoşuma gitti. Kahve yanı su bardakları. Sonra bakın bu da güzel aslında. Kağıt havlu asacağı. Hoş yani. 26 TL'ymiş. Sonra canlarım. Sonra bakın şu da güzel değil mi? Şık. Ama gerek var mı diye sorarsanız yok. Tepsi de güzelmiş. Ama gerek var mı derseniz yok. Gerek yok, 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 yok. Gerek yok. Bardaklar güzel desenleri. Üçlüsü 40 lira. Gayet de uygun. Yani. Barış nelere bakıyor? Tabii ki de boya, çekiç falan filan. Neyse biz devam edelim. Böyle hiçbir şey anlamıyorum çünkü. Şoktan da çıktık. Şok olmadan şoktan çıktık arkadaşlar. Şimdi de BİM'e gidiyoruz. Ya A101 harca harca bitmez. Şok yeter de artar şoksa BİM ne? BİM'inki ne? Onu bilmiyorum valla. Bilen varsa yorum yazarsa çok sevinirim canlarım. Geldik ve Çıtır'ın size tepkisini izleteceğim şimdi. Çıtır. Hazır mısın? <laughs> Daha gözü. Hadi. Gel Çıtır.
Abi ödül mamasını kaptı. Ama alışıyor ona, alışıyor. Bir sefer mama yemiyor.
Annem dur.
Anladın mı?
Dur kızım.
Ona alıştı mıydı mama yemiyor. Devamlı vermiyor.
Evet ama çok az vereceğim. Hak etti 2-3 gündür yemiyor ama.
Ama öyle diyoruz da normal mamayı yemiyor bu sefer.
Verme diyor baban, annem verme diyor.
Bekle mi?
Kuzum.
5 tane ver ödül maması. Onu haber seyredeceğim.
Vereceğim dur. Evet tamamdır. Yeter çıtır o. Tamam mı anneciğim? Oh kuzum. Bak bana bir. <laughs> Bana bak bana. Tamam hadi hadi ye.
Onun seni gözü görmez şimdi.
Görmez artık. Hadi afiyet olsun. Evet direkt ilk göstereceğim şey çıtıra böyle ödül maması aldık. Çok seviyor. 2-3 gündür de vermiyorduk. Deli oldu zaten. Evet alışverişten geldik. Karnımızı doyurduk çok şükür. Öyle çok büyük bir alışveriş olmadı ama yine de ufak tefek eksiklerimizi aldık. Yeni bir şeyler daha aldım böyle denemek amaçlı da. Tadı nasıl bilmiyorum ama sizinle beraber paylaşacağım şimdi. Tadının nasıl olduğunu değil de ne aldığımı. Öncelikle şu poşetten başlayalım. Evet. Bir tane ekmek aldık. Bunu kahvaltı için. Kahvaltıda genelde tost yapıp çıkıyoruz da. Hani acil hemen çıkıyoruz. Şoktan aldıklarım bunlar bu arada. Şoktan 6 adet dolmalık biber aldım. Dolma için, sarma için var zaten buzlukta. Geçenlerde sarma sardığımda fazla gelmişti. Onu buzluğa atmıştım. Dolmalık için var yani. Onu yapmayı düşünüyorum. Hatta akşamdan yapıp hani işten geldiğimizde rahat rahat hemen yemeğimi ısıtıp yiyeyim istiyorum. Çünkü geldiğimde gerçekten yemek derdi sıkıntısı çekiyorum. Birazcık da şöyle taze fasulye aldım. Yarım kilo kadar falan. Yemeklik olsun istedim. Bu sefer de hani sebze ağırlıklı olsun, hazır olmasın diye bunları aldım. Daha sonra çıtıra yaş mama aldım. 2 paket, dörtlü bunlar. Şunu şuraya da koyayım da onu sonra çıtıra vereceğim. Ve 3 adet kabak ve birazcık da salkım domates aldık. Bu poşet tamam. 80 lira falan tuttu bu gösterdiklerim bu arada. Bir tane de ödül maması vardı ya içinde. Bir de o var. Bunlar 80 lira tuttu. Daha sonra A101'e uğramadık. Direkt BİM'e geçtik oradan. BİM'den neler aldık? Onları da göstereyim. Dolaba koyayım hemen soğusun şu içeceklerimiz de. Vazgeçilmezimiz tabii ki de Coca-Cola. Kola ya da Pepsi fark etmiyor ama bu yaz aylarında gerçekten soğuk içecekler bayağı bir fazlasıyla tüketiyoruz. Keşke sağlıklı içecekler tüketsek ama Maalesef koladan vazgeçemiyoruz. Daha sonra bir içeceğimiz de Uludağ'ın ananaslı içeceği. Limonata yerine bunu tercih ediyoruz artık. Önceden de limonata da alıyorduk da. Bir kere de bunu alalım dediydik bir gün. Çok hoşumuza gitti. Gerçekten içmeyenler varsa tavsiye ediyorum. Ananaslı çok güzelmiş. Böyle kaç litre? 1 litre bu arada. 1 litre de ananaslı içecek aldık Uludağ'ın. Temizlik malzemeleri var burada da biraz. Onları da göstereyim. Bulaşık makinesi parlatıcısı aldım. Hem bulaşık makinesine katmak için hem de böyle halılarda falan leke oldu mu döktüğümde gerçekten inanılmaz şekilde çıkartıyor. O yüzden parlatıcı aldım. Makinenin tuzu bitti. O yüzden kirece karşı etkili olan Bint'in bulaşık makinesi tuzunu aldım. Gerçekten uygundu. 7 lira falandı. 7 TL. Sonra Güldal'ın yağ çözücüsünü aldım. Bunun da dışı değişmiş. Bayağı olmuş herhalde almayalı. Süper güç, yağı kiri söker atar. Aspiratör, fırın ve ocak, mutfağın tezgahına da kullanmak için yapılmış. Şöyle dışını da göstereyim size de. 11 lira falandı bu da. Son olarak da normalde biliyorsunuz çamaşır yumuşatıcısı olarak biz hep bulut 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 gidiyor. Bazen Migros'tan falan alırsam çiçeğim miydi? Değişik bir marka olabiliyor ama genellikle bulut alıyoruz biz. Mavisi, işte pembesi gibi. Bu da indirimli ürünlerde mi gelmiş artık? Aktüel üründe mi ne gelmiş? Vernel Max Supreme Konsantre Çamaşır Yumuşatıcısı diyor. Değerli parfümler ve eşsiz yumuşaklık. İki renk vardı. Biri de siyahıydı, biri de bu vardı. Özel krem bakım formülü Fransız parfüm uzmanları tarafından yaratıldı diyor. Yaratıldı ne ya? Çok değişik bir cümle olmuş. Neyse. Orada kokladığımda bu daha çok hoşuma gitti. Vallahi güzel kokuyor yani. Bulutunkinden daha etkili kokuyor gerçekten. Bunun fiyatı da bu arada kaç litre bu? <clears throat> Bakayım. 1200 milim diyor. 50 yıkama diyor. İyi. Bunun fiyatı da 30 TL'ydi. Ne bileyim 30 TL nelere vermiyoruz ki dedim. Bir de deneyelim, çamaşırlar da güzel koksun dedim. Günlük sonuçta çamaşır yıkıyoruz. Öyle düşündüm. Denemek için de bunu aldım. Diğer poşetimize geçelim bu arada. Bakalım burada neler varmış. Allah inşallah kırılmamıştır. Direkt ben size onu bir göstereyim. Allah'ım ne olur. Tamam, bir şey yok. Kızılay'ın maden suyunu aldık. Ben bununla birazdan sizinle beraber ne yapacağım? Dünkü vlogumda yapacaktım da maden suyu bir tane kalmış diye yapamamıştım. Bunu yapacağım bu sefer. Daha sonra yurdumun garnitürünü aldık. Garnitürler de pahalanmış ya. 15 TL falan olmuş galiba. Ne bileyim, bana pahalı geldi. Salça 20 lira olmuş. Bir pakette çekirdek aldık. Simbat'ın her zamanki gibi.
Garnitürlü makarna yaparım diye yine boncuk makarna aldım. Bu güzel oluyor gerçekten. Daha sonra Pınar'ın kremasını aldım. Dost'un kreması 14 ya da 14,5 olması lazım. Bu 11 liraydı. Pınar'ınki daha uygundu. O yüzden bir tane evde bulunsun dedim. Krema aldım. Ve şunu gösterecektim asıl ben size. Dost'un yeni çıkmış galiba bu ya da ben ilk defa gördüm. Form süzme peyniri. Bu %40 az yağ ve az tuz içeriyormuş. Şöyle göstereyim yakından da size. Yani ilk defa gördük, Barış'la deneyelim mi dedik. Biliyorsunuz biz dikkat ederiz sağlığımıza. Kola mola asla içmeyiz. Ondan dolayı bunu aldık. Tadı falan nasıl bilmiyorum vallahi. Deneyince göreceğiz. Bahsettiğim de buydu. Daha sonra diş fırçası aldık. Yumuşak diş fırçası. Tekrardan eskilerini atalım. Yenilerini arada yenilemek lazım ya. Bir tane yani ikili diş fırçası aldık böyle. Birazcık limon aldık. Birazdan yapacağım şeyde yine bunu göstereceğim. Son olarak da bütün bir tavuk aldık. 1300, dur 1100 gram falan, 1 kilo diyelim. 9'una kadar. Bunu buzluğa atacağım. İzinli günümüzde falan bir tavuklu pilav canı istiyor Barış'ın. O zaman yaparız diye düşündüm. Tavuk aldık gitmişken. Bir tane de böyle çok hasta olduğumda gerçekten birisi bana çorba yapsın istemiştim. Kendim kalkıp zar zor tarhana çorbası yapmıştım. Barış da tabii ki bilmediği için ona da zaten demedim yap diye. Ondan ne olur ne olmaz diye bir köşede bulunsun diye hazır çorba aldım. Yalana gerek yok. Ezogelin çorbası. Böyle bir kenarda dursun. Alışverişimiz bu kadar canlarım. Bu gösterdiklerim 250 kusur tuttu. Yalan söylemeyeyim. Sadece BİM. 70-80 de falan da işte şok tuttu. Öyle yani. Allah bin bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah. Abur cubur yok gördüğünüz gibi. Birazcık temizlik malzemesi oldu. Birazcık da böyle sebze ağırlıklı oldu. Tavuktur işte falan gözle görülür. Bunlar var. Dediğim gibi Allah bin bereket versin. Böyle canlarım, ben birazcık dinleneyim. Duruma göre videoya devam ederiz inşallah. Evet, mutfağa geldim. Şimdi sizinle ne yapacağız? İçecek yapacağız. Bu yaz aylarında içinizi serinletecek buz gibi bir içecek yapacağız. Ama bunda soğuk kahve değil. Soğuk kahveye biliyorsunuz birazcık ara verdik. Yarın yarından sonra yaparız da bu sıra ara verdik. Bundan neydi adı? Churchill. Churchill. İnşallah yanlış söylemiyorumdur. Söylüyorsam da olabilir. İnsanlık hali. Hepimiz insanız. <laughs> Yani <laughs> Churchill yapacağız sizinle beraber canlarım. Hazır mısınız? Evet. Şimdi malzemelerimizi çıkaralım. Maden suyumuz.
İki tane yapacağım için Barış'la kendime bir, iki adet maden suyu çıkarıyorum. Daha sonra Arzu abladan çok özür dileyerek bir adet limon çıkartıyorum. Ve inşallah vardır ya. Yok mu? Dur bakayım bir. Heh, varmış. Birazcık da buz. Buz tabii ki isteğe bağlı. İstemezseniz katmayabilirsiniz. Yani normalde isteyen katıyor, istemeyen katmıyor canlarım. Bardak çıkaracağım. Hangi bardaklarda <laughs> yapacağım acaba? Acaba? Bilin bakalım. Bilebildiniz mi? Kapağı kapatamadım. Heh. Daha sonra tuz. Malzemelerimiz bu kadar. Öncelikle limonu şöyle bir tezgahta yumuşatıyorum ki daha sulu olsun diye. Evet, ama bunun da farklı şeyleri var. Ne var derseniz hani ilk önce mesela limon tuz katıp karıştırıp sodayı ekleyen var. Ne bileyim ilk sodayı katıp sonrasında limonu tuzunu ekleyen var. Bunu herkes kendi isteğine göre yapıyor. Ben de şu an onu yani kafama göre yapacağım. Bir tane limonumuzu ortadan kesiyorum. Sıkacağımla bir güzel sıkıyorum. Hem sağlıklı bence. Tuz girmese belki daha sağlıklı. Şöyle. Hiç de sulu değilmiş bu arada yani. Biraz daha sulu olabilirmiş. Değil mi? Bir tane daha mı yapsam ki? Bence bir tane daha yapayım ya. Bunun suyu çıkmadı. Ha dur, yeni aldıklarımızdan yapayım. Yani şu an sadece kendime yapacak olsaydım bu yeterliydi de. Sadece kendime yapmayacağım ki. Barış'ım ne olacak? Heh. Bence o limonundan kaynaklıydı. Bak bu daha sulu. Gördünüz mü? <coughs> Evet. Diğerini de sıkıyorum. Bol limonlu olsun. Vitamin, vitamin. Soğuk kahveden 1000 kat daha iyidir. Şöyle. Heh, bunun kabuğuyla da şekil yapacağız. Bunu bir kenara alıyorum. Temiz bir kenara. Ben şimdi öncelik bardaklarımı da görün. Şöyle.
Öncelik limonlarımı katacağım. Limon suyumu. Yani 2 adet limon kullanmış oldum ben bu tarifte. Heh. Tamamdır. Dediğim gibi buz isterseniz katın. İstemezseniz katmayın. Ben şöyle birer tane, hatta şöyle birer tane daha buz katıyorum. Fazlasını da katmayacağım. Geri bunu buzluğa kaldırayım. Daha var çünkü içinde. Daha sonra tuzumu ekleyeceğim. Bir çay kaşığı. <coughs> Öksürüğüm de geçmedi daha bu arada ya. Bu bir çay kaşığı. Bu da aynı bir çay kaşığı oldu ama şöyle 1-2 hafiften göz kararı ekledim. Şimdi karıştırıyoruz. Daha çok köpürsün istiyorsanız karıştırabilir misiniz? Videoları da izledim. Tamam. Şimdi asıl mevzuya geldik. Huhu. Huhu. Şimdi hazır mısınız? Çok taşıyormuş ama. Allah! Geliyor. Geliyor ha. Yavaş yavaş katayım. Taşıyacak yoksa. Aman durayım birazcık. Çok güzel görükmedi mi? Harika köpürdü. Yavaş yavaş döküyorum diğerlerini de. Evet. 1, 2, birininki bitti. Diğeri de bitti. Efsane görüntüsü. Şimdi ne yapacağım? Aa, galiba elimi kestim. Evet, birazcık. Çok az.
Üf. Neyse çok değil Allah'tan. Neyse şöyle yapacaktım. Bunu bir dakika. Şuraya geçirmelik. Öyle bir tutuyorum ki bıçağı kesmemem mümkün değil. Heh, şuraya takacaktım bunu. Evet. Aynı şekilde bunu da. Evet. Tamamdır. Pipetlerimi takacağım. Okey. Size de şöyle bir son kez göstereyim dedim canlarım. Pipetleri de koyduktan sonra afiyetle içeceğiz. İçtikten sonra da size yorumlarımı söyleyeceğim. O zaman bize afiyet olsun. Evet, ikinci günden hepinize merhaba ablalarım, arkadaşlarım. Dün en son alışveriş videosunu göstermiştim. Sonra Churchill falan içmiştik. Churchill bu arada çok güzeldi. Onu en başta söylemek isterim. Daha sonrasında o sıcaklara rağmen dün akşam dolma ve kabak doldurdum. İnanır mısınız? Evet, görünüyor. İçim fazla geldiği için kabakları oyup kabaktan da aynı şekilde dolma yaptım. Şimdi de işten geldik. Yorgunuz, argınız, hemen ısıttım. Yanına da yoğurt koydum. İçeceğimizi doldurup afiyetle yiyeceğiz. Yaparken çekemedim. Gerçekten burası o kadar çok sıcak ki evin içi ve şehir olarak da aynı şekilde ama evin içi kat kat daha sıcak. Yani rahat bir şekilde yapayım diye ondan dolayı video çekemedim. Kusuruma bakmayın. Şimdi dediğim gibi işten geldik. Çok ama çok açım. Hemen yemeğimi yemek istiyorum. O zaman bize afiyet olsun.